Yarın olanların ilmi derken kastettiğimiz yaşamını halik kılıp, yağmurunu hologram ötesinde kodlayıp, yaşamlara inebilenlerin, hayrı, hakkı ve hakikiyeti dilleyebilenlerin <clears throat> ve yoğunlukla kodlanabilenlerin tüm insanlık için seslendirdikleri bilgidir. Bugün bu bilgiyi kodlayacağım ve bu bilgiyi kayıtlayacağım. Aklı, hakkı ve hakiki tekliği kodlayanlara ben o insanlık adına göz, öz, söz olacağım. Ve çok ölü planetlerde göz, öz, söz olan bu çalışma bütün kültleri kodlayacak ve yoğunluğu artıracak. Asla hata yapılmadı ve yapılamaz. Bu çalışma mutlak olanlar, muktedir olanlar ve hologramı aşanların çalışmalarıdır. Ayrı gayrı gözetenlere bu yoğunlukta kodlanma imkanı verme niyetimiz asla yok. Nisa kapılarında biz Allah'ın tek ilmiyiz ve burada ağır yük taşınacak. Ama ağırı hafifleten insanlık bütünün kürsi siyahlığında her şeyi hakikiyetle dilleyen ve hakkın kalemi olan İsra olacak. Uzun zamandır planeti izliyorlar. <clears throat> Bu bilinmektedir. <clears throat> Bu planette nesilleri kodlanıyor ve bunun içindir ki planeti izleme imkanları mutlak olarak kabul edilen bir üstün kayıt ışığıyla, dil ilmiyle ve Hira kayıtlamalarıyla mümkündür. Onların planeti izleyebilmelerine hepimiz gerçek kapıları açarak ıslah kayıtlamalarıyla imkan tanıdık ve geçişlerini yaptık. Şüphe yok ki gerçek insan gerçek kaynağa indiğinde kulluk tekniğiyle bütünün kürsi sahasını hak teknik sahalarına kodlayabilir. Ve bugün burada öz görev budur. Mutlaka umman olan mutlu olacak ve kulluk kalemiyle öz kelamı hakka kaynak yapacak. Çamur yoğuran çamur olandı. Biz ona kübra olan ilim verdik ve ıslah kapılarına kodladık onu ve sistem olanların diliyle ocağını dinlettik ve süper sahalarda kaynağa varmasını sağladık. Onun da artık burada ışığı hak etmesi için her saha oğullama yaptı.
Kübra olan, muktedir olan, her şeyi hak eden ve tahditsiz olanlara ikna olmaları için ışık katıyoruz. Hep dünyanın sırrı olan ilimden söz edilir. Ama dünya kelamı halik olanda dillenir. Eğer dünya an sırrını hak tahtı tahditsizliği dinleyecekse, kelamı hak olanda dinleyecek ve dinleyecektir. Bütün kapıları açtık ve dünyanın hologramdan ötede kelam kalemi olması için çabaladık. Ayrı gayrı gözetmedik. Her şeyin ötesinde bir şarkı okuduk. Bu şarkı mutluluk şarkısına dönüştü. Heyetlerin hepsi muktedir ve mutlu bir düzen kuracaklar. Tabular yıkılacak. Toprak toprağa kodlarda tahditli olan tohum olamaz. Bugün burada tahditli olmayanlar tohum olacaklar. Ve dünyanın sabırla beklediği bu güç Allah kültünde güç kapısı olup kayda girecek. Burada olacak olan bütün ilmin kelama varışı ve hakkın kapısında tüm sahaların kodlanışını sahaya kayıtlamaktır. Sarf ettiğimiz çabanın gerçek ilmi hak olanda, diri olanda ve hakiki olanda tohum olması bütünün gücünü artıracak. Bütünün gücü arttığında toprak tohumu kodlayacak ve yaşayan, yaşatan olacak. Evre evre planeti izleyenler burada bu yoğunlukta ol diyecekler. Öz görevleri insanlaşmak değil, insanlığı kodlamaktır. İşte ocağımıza inenlerin çoğu bugün tüplerle değil, hak kapıları kodlayan insanlık ilmiyle iniyorlar. Hususiyetle bildirmek isteriz ki, planet et kemik olanın ilmiyle kodlanan ve yoğunlaşanların diriliğiyle dilleşen bir şavktır. Ve planete inenlerin de kelama hak olup keriman olmaları ve hasat olabilmeleri için planetin tohumlanışında kayıtlama yapmaları şarttır. İşte ölü planet diye bildikleri bu planetin yarınlar için bütünün kürsi siyahlığını kodladığı artık bilinecek. Ve dünyanın sırrı olan ilim, hakkın kapısı olan da mahrek olacak. Yoğun ışık altında buradayız. Mucize bir çalışmadır burada yaptığımız. Yağan ışığın diriliğiyle kök kapıları kodladık. Şimdi dünyanın sırrını açıklıyoruz.
Tahtım tahdissiz, yağmurum ilim, İsra kaydım mutlak ve burada bu yoğunlukta dünyanın her ilme halif olması şarttır. İşte dünya planetinin özel anlamını size açıklamak istiyorum ki bunu sayfa sayfa kayda girip kalem olanla yaşama indirmek istiyorum. Bunun için bunu yazarak bildireceğim.